Sen nereye ait olduğunu hissediyorsan, sen kimsin İbrahim deyince, İbrahim mesela bak, bir anda gelsin soru veya rahatsız olduğu zaman, sen nereye ait olduğun, nereye ait bir eşyasın veya varlıksın dendiği zaman, sen nereye ait olduğunu hissediyorsan oranınsın, bundan hiç şüphen olmasın. Mesela misal veriyorum. Sen kimsin dedikleri zaman ben hiç tereddütsüzüm, ben nurcuyum. Hakikaten buyum yani. Doğru veya yanlış. Sen istersen doğru kabul et veya yanlış. Ben kendimi nurcu olarak hissediyorum. Ben artık vehim beni kapamaz, nurcu muyum değil miyim? <laughs> İmam Gazali'ye gelmişler de demişler ki efendim vesvese var. Yani iki kişi, o demiş Gazali, iki kişi laf dinlemezmiş. Aşık olan adam, vesveseli adam. Şimdi bedihi şeylerde vesvese ediliyorsa diyor, onu akıl hastanesine götürün der. Mesela bu kalemdir. O olmayabilir. Bundan ne yapacaksın ki bu adamı? Şeriata teslim olacaksın. Bu böyle. Bu abdest bozuldu mu bozulmadı mı? Dedi mi demedi mi? Bitti. Allah dediyse bozulmuştur. Demediyse bozulmuştur. Başka.